Bugün burada Hekim Birliği Sendikası olarak ülkemizde görev yapan yüz binlerce hekimi temsilen on dört Mart bin dokuz yüz on dokuzda Tıbbiyeli Hikmet Bora'nın önderliğinde hekimlerin işgale direnmek üzere başlattığı milli mücadelenin yıl dönümü olan tıp bayramımızı kutlamak, hekimlerin karşı karşıya olduğu ve acil çözüm bekleyen sorunlarını bir kez daha en güçlü şekilde dile getirmek için toplandık. Hekimlerin en temel sorunundan biri şiddettir. Kadın hekimler şiddetin en fazla mağdur olduğu meslek grubudur. Bugün sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nde Sağlık Bakanlığı önündeki bu haykırışımızın ayrı bir önemi bulunmaktadır. Kadın ya da erkek hiçbir hekim şiddet mağduru olmamalıdır. Biz hekimler ağır çalışma koşullarını, güvensiz ortamları, şiddete karşı alınmayan önlemleri ve bu yüzden görev başında katledilenleri unutmayacağız, unutturmayacağız. Bu amaçla şiddete yönelik acil tedbirlerin alınmasını ve yasal düzenlemelerin yapılmasını talep ediyoruz. Hekimler askeri birliklerde görevlendirilmektedir. Yüz binlerce hekim vatanımız için hizmete hazırız. Ancak askeri hekimlik ayrı bir uzmanlık alanıdır, eğitim ve tecrübe gerektirir. Hiçbir eğitimi bulunmayan hekimlerin çatışma ortamında sürülmesinden hem hekimlerimiz hem de askerlerimiz zarar görecektir. Hekimlerin yoğun ve uzun süreli çalışmaları, özellikle nöbet ve fazla çalışmaları adil bir şekilde ücretlendirilmelidir. Nöbet ücretlerinin saatlik çalışma saatlerinin, çalışma saatlerinin uzunluğu ve niteliği göz önünde bulundurularak belirlenmesini ve bu doğrultuda yasal düzenlemelerin yapılmasını talep ediyoruz. Hekimlere verilen saatlik yüz T L nöbet ücreti hangi akla, hakka ve vicdana uygundur? Değerli basın mensupları, biliyor musunuz? Bir hekime verilen giyim yardımı sadece yetmiş T L'dir. Değil bir beyaz önlük, bir çift çorap parası değil. Alın bu çorap da Sağlık Bakanlığı'nın olsun. Burada Sağlık Bakanlığı'na yolluyoruz çoraplarımızı, giyim yardımını protesto için. Hekimlerin aldıkları ücretlerin adil ve dengeli bir şekilde belirlenmesi bizler için önemlidir. Bölük pörçük, emekliye yansımayan ve her ay değişen, maaş yerine ödül diye tabir edilen ücretlendirmeleri, aynı işi yapan hekimler arasında ücret uçurumlarını ve havuç sopa sistemini kabul etmiyoruz. Kurulduğumuz günden beri emekliye yansıyan tek kalem maaş isteğimizi tekrarlıyoruz.
Hekimlerin çalışma koşulları, iş güvencesi ve özlük hakları sağlık sistemimizin temel taşlarındandır. Bu hakların korunması ve iyileştirilmesi için gerekli yasal düzenlemelerin yapılması gerekmektedir. Ancak geçtiğimiz günlerde meclisten geçen kanundaki aba altından, aba altındaki sopa niteliğindeki cezaları, sözleşme feshi tehditlerini ve ücret kesintilerini kabul etmiyoruz. Bu kanun iptali için Anayasa Mahkemesi'ne başvurma hakkı olan milletvekillerini göreve davet ediyoruz. Hekimlerin adil bir şekilde çalışma ortamına ve koşullarına sahip olması kaliteli sağlık hizmeti sunmalarını sağlayacaktır. Unutmayın, hekimlik torbalar içinde iliştirilen maddeleri esar, maddelerle esaret alına, alını, alınamayacak bir meslektir. Pandemilerde, depremlerde halkın sağlığı için canla başla çalışırken alkışlanan da, kurtardığımız her can için tarifsiz bir huzur ve mutluluk yaşayan ve kaybettiklerimizin ardından usulca gözyaşı döken de bizleriz. Görevimizi yaparken şiddete uğrayan, anayasal hak olan ve meşru yollarla yaptığımız eylemler nedeniyle cezalandıranlar da bizleriz. Deprem bölgelerinde çalışan hekimlere yönelik gereksinimlerinin hızlı ve etkin bir şekilde karşılanması, psikososyal, psikososyal destek, güvenli çalışma ortamı gereklidir. Ancak maalesef halen bölgedeki hekimlerin sorunları ilk günkü gibidir. Değerli basın mensupları, ağırda zorlu eğitim sonrası mevcut koşullarda genç meslektaşlarımız riskli uzmanlık alanlarını tercih etmiyor, bir kısmı çareyi göç etmekte arıyor. Önümüzdeki yıllarda yanlış sağlık politikalarının olumsuz sonuçlarını daha belirgin halde hep birlikte yaşayacağız. Sayın Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın çok yakın tarihte kamuoyuna açıkladığı hekimlerin emekliliğe dair ek göstergesinin artırılması, sabit ücretin hak kaybı olmadan emekliliğe yansıtılması, taban ücretlerinin artırılması, nöbet ücretlerinin düzenlenmesi ve A S M'lerin kamu tarafından kiradan kurtarılması sözlerine inanıyor ve bekliyoruz. Hekim Birliği Sendikası olarak tüm bu sorunlarla meslektaşlarımızla omuz omuza topyekun mücadele etmeye, mesleğimizin layık olduğu koşullara kavuşması için çalışmaya, üretmeye, hukuki ve bürokratik yollardan ilerlemeye, yeri geldiğinde meydanları doldurmaya, yeri geldiğinde kamu yararına dikkat çekmek için iş bırakmaya devam edeceğimizi duyuruyoruz. Gerçek ve samimi bir beyaz reform için siyah balonlarımızı bırakıyoruz. Siyah balonlarımızı bırakıyoruz beyaz reform için.